Merhaba arkadaşlar, ben Aziz Mezgin. Standoff 2'nin 39. bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. 187 abone olduk. Oh, şöyle kabart alsa video burada çekilir. Teşekkür ederim. 187 abone olduk arkadaşlar. 199, 191, 192. Arkadaşlar 14-15 abone olmanız lazım 200 abone olmam için. Hadi beni destekleyin. Sizi çok seviyorum. Hadi bakalım. Başlayalım Standoff 2'ye. Bomba savaşı varsa bomba savaşı oynayacağım. Bana bir şey mi dedin? Bana bir misal. Ona lan? Ha. Karınca netten karınca bazen üstüme geliyor. Curcuna. O piti piti karamali sapati taraz. İmha edinden oynayalım 3 tane. 3 tane değil, 2 tane oynayalım. Bir tane oynayalım hadi. Bir tane oynayalım. Bir tane de şey oynayalım. Onun adı neydi? Senin ses arkadaşlar siz oynayalım o zaman. Ya Sakura çıkamasın işte. T ya geri geldim arkadaşlar. Başlayalım. Yerine bakalım. Hadi. Ha, bombayı kurdular onlar.
Vuramıyoruz ki adamı. Tamam lan, tamam lan.
Geçen geldiğimizde bizim orasını kestirmediler.
Hadi şunu şöyle yapak gidelim.
Biz geldiğimizde vardı şu.
Şunu verseniz daha iyi olur da. Bunun deseni çok güzel çünkü. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım hemen. <coughs>
Bunları da satacaklar ha. Bunlar takıyorlar ama satacaklar. Şeyleri verecekler. Oğlum sen görür gibi oldum bir tane de ama bu ya. O adam da
Du, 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 du.
100 liraya aldım, 2300 liraya aldım. 1800 liraya sattım, 1800 liraya. Bunu vermem diyor. Esasında o kestiler diyor yani. Yok yok 1800 liraya sattım. Bunu vermem, vermem, vermem.
Ahmet Bozkurt, İslam Bozkurt arkadaşıma buradan selamlar arkadaşlarım.
Böyle bir şey dedi. Hepsini de hepsinden vermem diyor. O da ama haklı. Adam bana dünyaya gitmiyor. Nereden yok sonuçta.
Yok mu? Abi ben göremiyorum. Abi yapamam. Onun düşmüyor, orada ne diyor mu düşmüyor? Kapıda açılmış tam birisi düşmüyor, tam kapıyı Orada bir çay ocağı vardı ya. Hiç köşede bir çay içmiyor.
Uf. Gerize. Adam orada yok. Anam. Bana bir şey mi dedin? Bana bir müsaade.
Lan dayı vallahi ya
Bom bom bombastiki ki paşa pompastiki.
Ha, gösterdin mi? Ha. Yani gösterme sayesinde mühür var. Şurasında bir mühür var. Adamın adı vardı.
Hı. Emine Baba Piro'ymuş. Kim lan bu? Ne 12. Neyse arkadaşlar, bu video bugün ne bu kadar olsun. Bu video bu kadar olsun çünkü çok kısa oldu. Kısa olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok çünkü. Ona anam. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenin, abone olun. Bye bye.